Bu kanalda sıradan şeylerden değil, sizi derin düşüncelere sürükleyecek, ruhunuza dokunacak, aklınızı zorlayacak gerçeklerden bahsediyoruz. Eğer siz de dünyanın göz önünde saklanan büyük sırlarını, gizemli olayları ve mucizevi gelişmeleri merak ediyorsanız doğru yerdesiniz. Her video sizi biraz daha şaşırtmak, düşündürmek ve bilgilendirmek için özenle hazırlanıyor. Eğer bu anlatıların devam etmesini istiyorsanız şimdi abone olmanız bizim için çok kıymetli. Abone olmak ücretsizdir ama desteğiniz her şeyden değerlidir. Bildirim zilini de açarsanız bir sonraki büyük olaydan ilk sizin haberiniz olur. Bu yolculukta yalnız yürümek istemiyoruz. Gelin birlikte keşfedelim. Hazırsanız şimdi arkanıza yaslanın. Çünkü birazdan anlatacaklarımız sizi bambaşka bir dünyanın kapısına götürecek. iki bin yirmi beş yılının sıcak yaz aylarında İslam aleminin kalbi olan Mekke şehri tarihe geçecek bir gelişmeye sahne oldu. Yıllardır sır gibi saklanan ve yalnızca bazı yüksek düzeyli yetkililerin bilgisi dahilinde yürütülen bir projede nihayet sona gelinmişti. Kabe'nin altına ilişkin yapılan özel araştırmaların sonuçları Suudi Arabistan tarafından ilk kez kamuoyuna açıklandı. Açıklamanın ardından hem bilim dünyası hem de dini çevreler şaşkınlık içinde kaldı. Bu keşif yalnızca arkeolojik ya da jeolojik bir bulgu değil, aynı zamanda imanları tazeleyen, zihinleri sarsan ve kalplerde Allah'a olan bağlılığı daha da pekiştiren bir mucizeydi. Her şey birkaç yıl önce Mekke'deki altyapı yenileme çalışmaları kapsamında başlatılan dikkatli ve titiz kazı çalışmalarıyla başlamıştı. Yetkililer Harem-i Şerif çevresinde yeraltı güçlendirme sistemleri kurarken zamanla Kabe'nin alt katmanlarında bazı anomaliler fark ettiler. Modern radar sistemleri ve yeraltı tarama teknolojileriyle yürütülen çalışmalar sırasında Zemzem kuyusuna yakın bir noktada alışılmışın dışında enerji yoğunluğu tespit edildi. İlk başta bunun jeolojik bir çatlak ya da su damarı olduğu düşünüldü. Ancak çalışmalar derinleştikçe durumun çok daha farklı ve olağanüstü olduğu ortaya çıktı. Kabe'nin hemen altında yeryüzünde benzeri görülmemiş bir yapı keşfedildi. Bu yapı doğal yollarla oluşamayacak kadar düzgün, simetrik ve bir sistem dahilinde dizilmiş taş bloklardan oluşuyordu. Bilim insanlarının ilk tepkisi büyük bir şaşkınlık oldu. Çünkü bu yapı ne tarih kitaplarında yer alıyordu ne de herhangi bir İslami kaynakta açıkça belirtiliyordu. Ancak bazı alimler bu keşfi Kabe'nin Hazreti İbrahim döneminden önceki gizemli geçmişiyle ilişkilendirdi. Nitekim bazı rivayetlerde Kabe'nin ilk olarak Hazreti Adem tarafından inşa edildiği, daha sonra tufanla yıkıldığı ve Hazreti İbrahim'le oğlu Hazreti İsmail'in bu kutsal yapıyı yeniden inşa ettiği belirtilir. Ortaya çıkan bu yeraltı yapısı işte o çok eski, insanlık tarihinin başlangıcına uzanan bir dönemin izlerini taşıyordu. İlginç olan yalnızca yapının varlığı değildi. Yapının bulunduğu alanda çok yoğun ve düzenli bir enerji alanı da ölçüldü. Modern ekipmanlarla yapılan incelemelerde bu alanın elektromanyetik dalgalar yaydığı ve bu dalgaların zemzem suyunun kaynağına da etki ettiği belirlendi. Bilimsel açıdan açıklanması zor olan bu enerji alanı hem yoğun hem de dairesel bir şekilde yayılıyordu. Yani Kabe'nin altı adeta kalp gibi atan canlı bir merkez gibiydi. Araştırmacılar bu alanın insan üzerindeki etkilerini de ölçmeye başladı. Sonuçlarsa gerçekten inanılmazdı. Bu alanda ölçülen elektromanyetik dalgaların insan bedenindeki stres seviyesini azalttığı, zihni dinginleştirdiği ve kalp ritmini dengelediği ortaya çıktı. Bu özellikler yıllardır hacıların Mekke'ye geldiğinde hissettikleri manevi huzurun bilimsel bir açıklaması olabilir miydi? Bununla da sınırlı değildi. Kazı sırasında ortaya çıkan taş blokların bazılarında ilginç semboller ve çizimler yer alıyordu. Bu semboller Arap alfabesinden çok daha eski bir dile, muhtemelen Sami dillerinden bile önce kullanılan kadim bir iletişim sistemine işaret ediyordu. Sembolleri çözmek için çağrılan uzmanlar bunların nur, rahmet ve sır gibi anlamlar taşıdığını belirtti. Özellikle bir taş bloğun üzerinde yer alan dairesel sembol dikkat çekiciydi. Bu sembol tıpkı bir güneş gibi ışınlar saçıyordu ve merkezinde Arapça Allah lafzının eski bir formunu andıran bir işaret yer alıyordu. Arkeologlar ve İslam tarihçileri bu sembolün evrenin merkezini temsil ettiğine inanıyor. Kabe'nin sadece bir ibadet mekanı değil, aynı zamanda yeryüzünün ruhsal ve kozmik merkezi olduğuna dair inançları destekleyen bu semboller keşfi daha da büyülü bir hale getiriyordu. Açıklamanın yapılmasının ardından Mekke'de adeta manevi bir uyanış yaşandı. Milyonlarca Müslüman bu mucizevi gelişmeyi duymak için ekranlara kilitlendi. Sosyal medya, televizyonlar ve haber siteleri bu keşfi manşetlerine taşıdı. Bazıları bu olayı kıyamet alametlerinden biri olarak yorumladı. Bazılarına göre ise bu, insanlığa verilen ilahi bir hatırlatmaydı. Yeryüzünün kalbi Kabe'dir ve onun altındaki sırlar henüz tam olarak açığa çıkmamıştır. Suudi yetkililer yapının tüm detaylarını koruma altına aldı. Açıklanan bilgilere göre bölgeye zarar vermeden yapılan çalışmalar kutsallığa son derece hassasiyet gösterilerek yürütülmüştü. Üst düzey din alimlerinin gözetiminde gerçekleştirilen bu projede herhangi bir kutsal yapıya zarar verilmemesi için özel robotik sistemler ve mikro kazı makineleri kullanıldı. Mekke'de görev yapan bazı din adamları bu keşfin Kur'an-ı Kerim'de geçen bazı ayetlerle doğrudan ilişkili olduğunu ifade etti. Özellikle biz bu evi insanlar için bir toplanma ve güven yeri kıldık. Bakara suresi yüz yirmi beş ayetinin Kabe'nin yalnızca fiziksel değil, ruhsal bir merkez olduğunu da ima ettiği hatırlatıldı.
Keşfin ardından birçok İslam alimi bu bulguların iman edenler için bir müjde, şüphe edenler içinse bir uyarı olduğunu dile getirdi. Allah'ın mucizeleri bazen açıkça gözle görülür, bazense toprağın altında gizli kalır ama zamanı geldiğinde mutlaka ortaya çıkar. İşte bu olayda böyle bir tecelliydi. Bugün Kâbe'nin altındaki bu mucizevi keşif hala gizemini koruyor. Suudi yönetimi detaylı raporların hazırlanmakta olduğunu ve yakında uluslararası bilim camiasıyla da paylaşılacağını duyurdu. Ancak şimdiden herkesin aklında tek bir gerçek yankılanıyor. Kabe yalnızca taşlardan oluşmuş bir yapı değil, Allah'ın kudretiyle var olmuş, sırlarla dolu, yaşayan bir mucizedir. Bu keşif insanlık tarihinin yeniden yazılmasına neden olabilir. Belki de yıllardır dualarla çevrelenen o kutsal alan, duaların özüyle şekillenmiş, ilahi bir sırla mühürlenmişti. iki bin yirmi beşte açığa çıkan bu sır, inananlar için bir tefekkür vesilesi, inkar edenler içinse derin bir hayret kaynağıdır. Sübhanallah, ne büyüksün Allah'ım.